Hala inatla yayılan ve cüzdanınızı yakabilecek 5 motor yağı efsanesi var. Bu yanlış bilgiler sürücüden sürücüye, forumdan foruma aktarıldı ve hala motorlara zarar veriyor çünkü insanlar artık geçerli olmayan eski bilgilerle hareket ediyor. Bugün deneyimli araç sahiplerinin bile hala inandığı en tehlikeli 5 motor yağı efsanesini çürütüyorum. Bunlar basit yanlış anlamalar değil, hatalar tıkalı egzoz sistemleri, garanti iptalleri ve ciddi motor arızalarına yol açabilir. Özellikle 5. efsane çoğumuzun düşünmeden yaptığı ama aracınızın yakıt sistemine ciddi zarar verebilecek bir hatayı kapsıyor. 1. Motor yağı siyahsa bozulmuştur. Bu motor yağlarıyla ilgili en yaygın yanlışlardan biri ve tamamen ters. Yağınız hızla siyahlaşıyorsa aslında görevini doğru yapıyor demektir. Yağ, yanma sonucu oluşan kurum ve karbon parçacıklarını askıda tutar. Böylece bunlar çökelip tortu oluşturmaz. EGR sistemli motorlar egzoz gazlarını yeniden yanma odasına gönderdiği için sürekli küçük kurum parçacıkları üretir. Bu parçacıkların çoğu yağ filtresiyle bile tamamen yakalanamaz. Eğer yağınız binlerce kilometre sonra hala bal rengi gibi görünüyorsa bu dağıtıcı katkıların artık görevini yapamadığı ve tortu oluşumuna başladığı anlamına gelebilir. Özetle siyah yağ otomatik olarak kirli veya kötü değildir. Önemli olan yağın motoru korumaya ve kirleticileri uzaklaştırmaya devam edebilmesidir. İkinci, araçta her motor yağı kullanılabilir. Bu tamamen yanlış bir düşünce. Özellikle modern motorlar için hem maliyetli hem de risklidir. Günümüz motorları özellikle DPF, dizel partikül filtresi ve SCR, seçici katalitik indirgeme gibi gelişmiş emisyon sistemlerine sahip olanlar düşük kül, fosfor ve kükürt içeren özel motor yağlarına ihtiyaç duyar. Yanlış yağ kullanımı bu hassas ve pahalı sistemlerin tıkanmasına, katalizörün zarar görmesine veya motor performansının düşmesine neden olabilir. Ayrıca modern motorlar daha yüksek basınçlarda çalışır, daha sıcak ısınır ve %20'ye kadar biyodizel yakıt kullanabilir. Bu nedenle özel formülasyonlu yağlar şarttır. Kısacası araç kullanım kılavuzunda belirtilen API veya OEM onaylarını, örneğin CK4, FA4, C1, C4 kontrol etmek zorunludur. Eski tip yağları modern motorlarda kullanmak 1980'den kalma bir yağla 2025 model bir motoru çalıştırmaya çalışmak gibi düşünülebilir. Sonuçları hiç de iyi olmayacaktır. Üçüncü, kalın yağ daha iyi korur. Bazıları üreticinin önerdiği 5W30 gibi yağ yerine 20W50 gibi daha kalın bir yağ kullanmanın motoru daha iyi koruyacağını düşünür.
Oysa bu yanlış bir kanıdır ve modern motorlar için ciddi riskler taşır. Kalın yağ özellikle soğuk çalıştırmalarda motorun dar kanallarına yeterince hızlı ulaşamaz. Bu durum pistonlar, kam milleri ve yataklar gibi kritik parçaların zamanında yağlanamamasına ve aşınmaya maruz kalmasına yol açar. Modern motorlar turbo yatakları ve yüksek performanslı parçalar gibi çok hassas bileşenlere anında yağ sağlamak üzere tasarlanmıştır. Yağın gecikmesi motor ömrünü kısaltabilir. Buna ek olarak kalın yağ, motorun normalden daha fazla güç harcamasına ve yakıt verimliliğinin düşmesine neden olur. Yağ pompası ekstra yüklenir, basınç dalgalanmaları yaşanabilir ve uzun vadede motor parçalarında erken yıpranma görülebilir. Özetle motor üreticisinin önerdiği yağ viskozitesi hem motor koruması hem performans hem de yakıt ekonomisi açısından özel olarak optimize edilmiştir. Daha kalın yağ kullanmak korumayı artırmaz. Aksine sistemi zorlar ve motorun ömrünü kısaltabilir. Dördüncü, motor yağı uzun süre kullanılabilir çünkü motorlar sağlam. Bazı motorlar ister dizel ister benzinli olsun gerçekten dayanıklıdır ve modern sentetik yağ teknolojisi de oldukça gelişmiştir. Bu bazı sürücülerin yağ değişimine gerek yok ya da motor zaten güçlü sorun çıkmaz gibi yanlış bir kanıya kapılmasına neden olabilir. Oysa motor yağı sadece metal parçaları kayganlaştırmakla kalmaz, aynı zamanda motorun içindeki ısıyı dengeler, tortu ve karbon birikimini azaltır ve motoru korozyondan korur. Laboratuvar testlerinde bazı yüksek kaliteli sentetik yağlar 15.000 ile 20.000 kilometreye kadar dayanabilir. Fakat gerçek dünya koşulları çok daha karmaşıktır. Sıkışık şehir trafiği, soğuk startlar, uzun yokuşlar, ağır yük çekişleri, tozlu yollar, kısa mesafe sürüşler ve ani hız değişimleri yağın yapısını bozar ve koruma özelliklerini hızla azaltır. Bu nedenle laboratuvar test sonuçları ile günlük kullanım arasında ciddi farklar vardır. Çoğu sürücü için güvenli ve ideal değişim aralığı 8.000-14.000 kilometre civarındadır. Bu, yağın içindeki katkı maddelerinin tükenmeden motoru etkin şekilde korumasını sağlar ve motorun ömrünü uzatır. Uzun aralıklarla yağ değişimi yapmak kısa vadede maliyeti düşürse de olası motor hasarlarını düşündüğünüzde büyük bir risk oluşturur. Çünkü bozulmuş yağ pistonlara, silindir duvarlarına ve turbo gibi hassas parçalara zarar verebilir, yağlama yeteneğini kaybeden motor ise kısa sürede ciddi arızalar verebilir.
Özetle, motor ne kadar sağlam olursa olsun yağın düzenli değişimi motor sağlığı için kritik bir önlemdir. Sağlam motorlar bile kötü veya eski yağdan zarar görebilir. Bu yüzden üreticinin önerdiği aralıklara uymak hem güvenli hem de uzun vadede ekonomik bir tercihtir. 5. Eksilen motorazin yağını benzinli motor yağıyla tamamlamak sorun değil. Çoğu kişi bunu bir efsane olarak bile fark etmez. Yağ yağa benzer, biraz eklemek zarar vermez diye düşünür. Oysa benzinli ve dizel yağlarını karıştırmak ciddi sorunlara yol açabilir. Her motorun yağ formülasyonu farklıdır. Dizel yağları yüksek deterjan ve dağıtıcı katkılar içerirken benzinli yağları farklı katkılarla optimize edilmiştir. Karıştırmak dizel yağının kurum ve kirleri tutma yeteneğini azaltır ve katkı maddelerinin birbirine müdahale etmesine sebep olabilir. Acil durumlarda az miktarda karışım zararsız olabilir ama en kısa sürede doğru yağ geçmek gerekir. Modern motorlarda doğru yağ seçimi sadece yağlama değil, emisyon ve sistem uyumluluğu için de kritik önemdedir. Özetle, karışım bazen kaçınılmaz olabilir ama her zaman motor üreticisinin önerdiği yağı kullanmak en güvenli yaklaşımdır. Sonuç, motor yağı teknolojisi hızla ilerledi ve motorlar da bu gelişmelere uyum sağladı. Ancak hala eski yanlış bilgilere inanan sürücüler farkında olmadan motor performansını ve cebini riske atabiliyor. Siyah yağ her zaman kötü değildir, kalın yağ modern motorlarda ekstra koruma sağlamaz, yağ değişim aralıklarını aşırı uzatmak risklidir ve benzinli yağ ile dizel yağı karıştırmak ciddi sorunlara yol açabilir. Üretici önerilerine uymak, doğru viskoziteyi seçmek ve bu kalıcı efsanelerden uzak durmak motorunuzun uzun ömürlü ve güvenli çalışmasını sağlar. Ayrıca düzenli bakım ve doğru yağ kullanımı yakıt verimliliğini artırır ve pahalı arızaların önüne geçer. Siz de daha önce duyduğunuz motor yağı efsanelerini yorumlarda paylaşarak diğer sürücülerin aynı hatalara düşmesini önleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Doğru bilgiyle aracınızı korumak hiç bu kadar kolay olmamıştı.